İstanbul Sarıyer'de şoförünün araçtan inmesinin ardından hareketlenen İ E T T otobüsü zincirleme olarak on beş araca çarptı. Feci kazada dört kişi yaralandı. Kaza Katar Caddesi'nde yaşandı. İddiaya göre hararet yaptığı gerekçesiyle şoförünün sağda durdurup indiği otobüs bir anda harekete geçerek yoldaki araçlara çarptı. Otobüs yaklaşık beş yüz metre boyunca çok sayıda araca çarptıktan sonra durabildi. Kazada dört kişi yaralanırken yaralılar ilk müdahalelerin ardından hastanelere kaldırıldı. Şoförün el frenini çekmeyi unuttuğu için otobüsün hareket ettiği iddia edildi. Kaza nedeniyle kapanan yolda tekrar trafiğe açıldı.